Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz çocuklar. En son büyükten küçüğe sıralamayla ilgili ikinci örnek videomuzu çekmiştik. Bu sefer küçükten büyüğe doğru sıralama yapacağız. Küçükten büyüğe doğru sıralamada çocuklar en küçük sayıyı başa, en büyük sayıyı ise en sona yazmamız gerekiyor. Yine sivri ucun her zaman küçük sayıyı gösterdiğinden emin olmamız lazım. Bundan önceki örneklerde hatırlıyorsanız İşaretlerimiz böyle böyle gidiyordu. Bu sefer nasıl oldu? Tam tersine döndü. Neden? Çünkü küçük sayı başa geliyor. Sivri uçta küçük sayıyı göstereceği için işaretin yönünün değişmesi lazım. Şimdi buradaki örneğimize bakalım. 575, 190, 315. Burada en küçük olan 1 olduğu için 190'ı başa yazıyorum. Sonra 3 geldiği için bunu ortaya yazıyorum. En sona da 575 gelecek çünkü en büyük sayı o çocuklar. Şimdi burada her üçünün binler basamağı da 1 olduğu için herhangi bir ayrıma gidemiyorum. Burada bu 2, burada 3, burada 1. 1 en küçük olduğu için başa gelecek çocuklar. Sonra 2 daha küçük olduğu için 3'ten ortaya alacağız. Ve en büyük sayımız olan 1350 sayısı da en sona gelecek çocuklar. Burada yine binler basamağı gördüğünüz gibi hepsinin 4. O yüzden bir şey anlatmıyor bize. Burada 4, 3 ve 6 yüzler basamağındaki rakamlar. En küçüğü 4340 olduğu için başa gelecek. Sonra 4430 ve en sona da 4600 sayısını getiriyoruz çocuklar. Burada görmüş olduğunuz gibi hepsi yine 4 basamaklı. Bu sefer işimiz kolay çünkü daha ilk basamaktan hepsinin nerede olduğunu görebiliyorum. 1100 en küçük, 8915 ondan bir büyük ve en büyükleri olan 9200 de en sona gelecek. Burada bakın görüyorsunuz çocuklar, bu 4 basamaklı bir sayı olduğu için en başa gelecek. Sonrasında 12.418 ve 12.500 var. 12.000'leri aynı olduğu için bize bir şey anlatmıyor. Bu 418, bu da 500 olduğu için 12.418 daha küçük bir sayı. O yüzden ortaya yazıyorum. En büyük olan 12.500'ü de sona yazıyorum. Burada yine çocuklar gördüğünüz gibi hepsinin binler basamağı 4. Bir şey anlatmadığı için bize siliyorum. Burada 3, burada 2, burada ise 8 çocuklar. En küçük 8 olduğu için 4225'i başa yazıyorum. 4328'i ortaya yazıyorum ve en büyük sayı olan 4810'u ise sona yazıyorum çocuklar. Etkinlik videolarımız devam edecek. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere.